Hayatım kas suyu kabarmış yapacak.
Ay, giysinler senin kastığını. Hadi müzik.
Vallahi ne çalacağımı unuttum birden. Oh. Hey be.
Fışkırttım da vallahi.
Şöyle tutalım hemen şerbetlere.
Nerede mantarım?
Buyurun efendim. Buyurun, buyurun. Oho, buyurun.
Hoş geldin iki bin on iki.
Wow. Wow. Özdal Bey buyurun.
Teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar.
Evet. Süper.
İyi seneler,
İyi
İyi
mutlu yıllar. Nice
seneler, mutlu
seneler
senelere.
yıllar. Hop.
En kötü günümüz böyle olsun.
olsun abi. Hop, bu da ben. Evet, kapatıyorum. Var mı özel mesajı olan?
Mantar.